Until then, nope, a nope, a nope, a nope, definitely nope, a nope, nope, a nope. Probably never, ever, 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 ever gonna happen. Oh no.
Dörtlük. Bugün de Rize'yi yeneceğiz. Ondan sonra ver elini Avrupa.
Kaç kaç biter maç?
üç bir.
Kimler atar golleri?
O, bu, şu. Hadi bakalım, eyvallah.
Evet hocam sizdeyim. Kimler atar abi golleri? Kim? Abi gel. Geleceğim mi stada? Stada doğru geleceğim mi?
Sarı!
Baba.
Kırmızı!
Baba bir dakika. Nereden takip edeceksiniz?
Sarı! Kırmızı!
Baba bir dakika. Nereden takip edeceksin röportajı?
Ege T V'den.
Ege T V değil abi.
Ege, Egenet T V.
YouTube'dan.
Egenet T V.
YouTube'dan.
Sendeyiz abi.
Eyvallah.
Sarı.
Sendeyiz.
Abone olun kanalıma.
Abi sarı.
Sendeyiz.
Abi sarı.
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 Kırmızı.
Göztepe.
Eyvallah baba.
Biz sadece bir takım değiliz. Biz bir duruşuz. Biz bugün de bu memleketin, bu ülkenin, bu güzel Mustafa Kemal Atatürk'ün bıraktığı bu güzel ülkede bir rengiz.
Evet.
Sadece kırmızı değiliz. Sadece sarı değiliz.
Kaç kaç biter maç hocam?
Biz bir tutkuyuz. Biz genç çocukların, küçük kızların, genç kadınların, hanımefendilerin, beyefendilerin özgürce yaşadığı bir toplumuz. Biz başka bir şeyiz. Biz özgürlüğü seviyoruz. Göztepe sadece Göztepe değil, bir futbol takımı değil. Göztepe bir ideal,
Bir idol.
bir idol.
Eyvallah baba, sağ ol. Göztepe Çaykur Rizespor maçı kaç kaç biter abi?
üç iki.
üç iki biter.
Aynen.
Kimler atar golleri?
İki tane, iki tane Romulo.
Romulo üç.
Bir tane.
Biri kaldı. Maske.
Matsuki atar. Evet doğru.
Çaykur Rizespor'dan kim?
Ama ya onları bilmiyorum.
Tamam abi, penaltı olur mu?
Olmaz.
Kırmızı kart olur mu?
Olmaz.
Eyvallah abi, başarılar diliyorum.
üç iki yendik.
Tamam, nereden? Evet, Göztepe Çaykur Spor değil mi abi? Çaykur Rizespor.
Evet, Çaykur Rizespor.
Kaç kaç biter maç abi?
iki sıfır yeneriz.
iki sıfır yeneriz. Golleri kimler atar?
Romulo'yla Fofana sakat. <laughs> Tijanic atar. Tijanic. Tijanic.
Penaltı olur mu?
Penaltı bize vermiyorlar genelde.
Niye?
<laughs> Bizi sevmiyorlar, bize vermiyorlar.
Hadi ya.
<laughs> Normal gol atsak iyi. <laughs>
Eyvallah sağ ol. Sen ne diyorsun yakışıklı?
İyi ya, yeneriz.
Yener miyiz?
bir sıfır olsun bizim olsun.
Eyvallah sağ ol. Evet hocam, merhaba hanımefendi, siz ne diyorsunuz?
Ben de yeneriz diye düşünüyorum.
Kaç golle yeneriz?
Biz iki tane atarız diye düşünüyorum ben de ama bu kadar. <laughs> Teşekkür.
Eyvallah sağ ol.
Yani her türlü yeneceğiz biz de maçı.
Vallahi.
Aynen.
Kaç gol bekliyorsun hocam?
İki.
Kimler atar?
Şey atacak. E, Japon neydi bizim? Matsuki atacak. Matsuki atar. İkincisini de o atar ya. Evet. İki tane Matsuki atacak bu sefer.
Eyvallah. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Eyvallah.
Başarılar dilerim. üç bir kimler atar golleri?
Aa, şimdi golleri <laughs> Romulo. Romulo. Bayağı eksiğimiz var ama.
Tijanic atar.
Tijanic atsın, Romulo atsın.
Diyorsun.
Bir tane de defans Bokele atsın ama.
Eyvallah baba. Sen değil mi hocam?
Nasıl hocam?
Kaç kaç biter maç?
iki sıfır biter hocam.
Kimler atar golleri?
Romulo, Juan.
Diyorsun.
Evet.
Eyvallah baba. Sen değil mi hocam?
Hepsini Romulo atar.
Diyorsun.
Tabii.
Hepsi kaç tane abi?
Üç tane atar ya.
<laughs> Baba siz diyeyim.
Muhtemelen Romulo atar. Ee, maç iki sıfır biter. Hatta ikisini de Romulo atar diyorum.
Eyvallah. Abi taraftar çok mutlu Romulo'dan.
Çin...
Tek güvendiğimiz insan.
Başka bir adam ya.
Vallahi.
Çok başka bir adam.
Eyvallah. Sen değil yakışıklı adam.
Abi beş bir bizde maça.
beş bir çok Abi.
Aynen. üç tane Romulo, iki tane Tijanic abi.
Diyorsun.
Valla.
Eyvallah baba. Sen ne diyorsun?
Abi ben üç bir diyorum. iki Romulo, bir Juan atar abi. Romulo kıyak abi.
Valla.
Güzel adam.
Eyvallah.
Brezilyalı abimiz. Var yani.
Yakışır diyorsun.
Yakışır abi.
Eyvallah baba. Kim diyeyim? Sen diyeyim.
Ben söyledim. Golleri bile söyledim ben.
Abi, Söylemedin.
üç bir dedim. O Bokele dedim, Romulo dedim. Her şeyi dedim.
Sen değil.
Abi üç sıfır. Romulo atar. Tijanic atar. Victor Hugo atar. Öyle.
Teşekkür ederim. Sen canı sağ olsun ya.
Abi şehrinin takımını tut.
evet. Kaç kaç biter maç?
Göz göz Göztepe. Göz göz Göztepe.
iki sıfır.
iki sıfır. Sen ne diyorsun?
Abi ee, bence dört iki biter.
Aslanım benim sen?
iki sıfır.
Diyorsun. Kimler atar golleri?
üç bir bence, üç bir, üç bir.
Tamam dur, önünü kesme. Bir şey
Şey, Romulo.
Roma, Romulo o kadar atar ki.
şehrinin Şehir
Sağ olun, teşekkür ederim. Bir daha söyle, anlamadım.
Şehrinin takımını tut.
Eyvallah baba. Sağ ol.
Tanısın.
Eyvallah baba. Kaç kaç biter maç?
iki sıfır kazanır. dört iki.
dört iki kimler atar golleri?
İki tane Romulo, bir tane Tijanic, bir tane de Elton.
Diyorsun.
Diyorum.
Eyvallah baba, sen ne diyorsun?
Abi az önce söyledim ben. Romulo'cuyuz abi.
Sen niye geldin buraya?
Abi arkadaşın yanına geldim. Bilet çözeceğiz de ona geldim.
Eyvallah baba, sen ne diyorsun hocam?
Ben iki sıfır diyorum abi. Romulo iki tane atar.
Vallahi mi?
Atar abi.
On numarasınız ya. Hocam sen diyeyim. Dön arkanı abi bana doğru, şöyle ışığa doğru. Gel abi.
Ben mi döneyim?
Evet abi.
İki tane Romulo, bir tane Tijanic, maç üç sıfır biter.
Eyvallah baba, sağ ol. Teşekkür ederim.
Yakışıklı konuştun mu sen? Kaç kaç biter maç?
üç bir Göztepe yener.
Kimler atar golleri?
İki tane Romulo, bir tane Tijanic.
Diyorsun.
Evet.
Eyvallah, sağ ol, teşekkür ederim. Evet
Jalma'ya yaz ya. Golü Jalma'ya yaz. İki tane Jalma, bir tane Romulo.
Diyorsun.
üç sıfır.
Göztepe'miz üç bir kazanır.
Kimler atar golleri?
İki tane Romulo, bir tane de Matsuki.
Diyorsun.
Evet.
Eyvallah baba, sağ ol.
Eyvallah.
Teşekkür ederim.
Ya verdim ya az önce.
Verdin mi? Abi böyle kıyafet yoktu üstünde senin.
Aynısı vardı.
Ne istiyorsun gel.
Evet, abi,
Ben konuştum abi.
Gel.
Vallahi abi yeneriz ya üç sıfır.
üç sıfır kimler atar golleri?
üç sıfır. Vallahi kim atarsa atsın hiç fark etmez abi.
Romulo atar, Romulo.
Ama Romulo,
Romulo atar. Dört tane atarız biz onlara.
Abi ben beş sıfır diyorum bu maça.
Aman.
Diyorum abi, Romulo'nun gollerini seyret bugün sen.
Keyifli mi oluyor abi?
Abi çok keyifli. Mükemmel.
Sen çok yaşa, canım feda olsun sana. Hiçbir şeye değişilmez senin sevgin bu dünyada.
Eyvallah baba. Hemen sizdeyim abi.
Abi şimdi yani sakatımız var. Sakatlarımız var. Rize Spor da güzel bir takım ama yani kadrosu falan güzel takım. Ben Gürsel Aksel'e güveniyorum. iki bir, üç bir yeneriz gibi geliyor bana. Aa, Romulo bir tane atar. Romulo'nun atması lazım. Bir tane de kafa golü yazıyorum bizim stoperlere. Diğerini bilmiyorum. Allah'a emanet yani. Tijanic falan. Hmm, olabilir vallahi, hiç şey değilim yani.
Eyvallah, sağ ol. Sen diyeyim. Kaç kaç biter maç?
Ben- Bence üç bir biter.
Kimler atar golleri?
Ee, bence Romulo atar. Ee, Tijanic atabilir. Ee, üçüncüyü bilemedim.
Diyorsun. Hemen sen diyeyim.
Ben iki sıfır diyorum. Bence iki biz atarız. Biri Tijanic'ten. Biri Tijanic'ten, diğerini de Romulo'dan bekliyorum.
Başarılar diliyorum.
Teşekkürler.
Abi dört bir kazanırız. İki tane Romulo atar, bir tane Tijanic atar. Diğerini de atalım da abi kazanalım maçı ya. Çok önemli değil. Kazanalım yeter bize.
Eyvallah baba, sağ ol. Başarılar diliyorum.
üç sıfır.
Kaç?
üç sıfır.
üç sıfır.
Evet.
Kimler atar golleri baba?
Romulo. Ondan sonra Deniz. Diğeri de neydi o üçüncü ismi ya? Yedek giriyor ya. Şeyden geldi ya, Chelsea'den, Chelsea'den geldi. O.
Eyvallah baba. Sen değil mi hocam?
Sağ ol, ben arkadaşa bak.
Sen Diyorsun.
bir sıfır olsun bizim olsun. Evet.
Başarılar diliyorum.
Eyvallah.
Nerede kaç biter maç?
Ben bugün diyorum ki yedi sıfır. dört sıfır diyor ablam. Ablam dört sıfır diyor, ben de dört sıfır diyorum.
Kimler atar golleri?
Romulo atar, bir tane Lis atar. Öyle.
Siz ne diyorsunuz?
Ee, iki sıfır diyorum ben. Romulo. Romulo atar, ikisini de Romulo atar.
Hemen siz diyeyim.
Sen çaldın numara.
Ben Pınar ne diyorsa o.
Hoca sizdeyim.
üç bir olur. Göztepe kazanır. Romulo atar, şov yapar.
Eyvallah baba. Hemen hanımefendi
üç sıfır olur, Romulo atar.
Diyorsun.
Evet.
Eyvallah. Hemen Diyorsun.
dört sıfır alırız. Kesinlikle.
Ben de dört dedim. Az önce ben dört diyorsunu verdim.
Zaten bizim adamımız.
<laughs> Romulo atacak.
Eyvallah, sağ olun, teşekkür ederim. Arkadaşlar.
üç bir biter. üç bir biter.
Kimler atar golleri?
Romulo atar. Doğan girer, Doğan atar. Bir tane de kim atsın bir tane de? Matsuki atsın bir tane de.
Diyorsun.
Dedim bir.
Baba sen değil. Geliyorum abi, geliyorum, geliyorum.
Abi iki sıfır alırız maçı. Maçı iki sıfır alırız. İkisini de Romulo atar abi.
Evet.
Öyle. Göz göz Göztepe abi.
Tamam babacığım. Sen ne diyorsun kardeşim?
Abi üç bir ya. iki Romulo, bir tane Matsuki, üç bir.
Eyvallah.
Ama ilk onlardan yeriz gibime geliyor. Standart. Biz yedikten sonra açılan bir takımız abi.
Eyvallah.
Biz illa yiyeceğiz.
Öyle kamçılanıyor. Aynen öyle. Evet, motivasyon artıyor.
Öyle abi, bir tane yiyeceksin, hırs yapacaksın.
Eyvallah.
Hırs yapınca oynuyor bizimkiler daha güzel.
Eyvallah babacığım, sağ ol. Teşekkür ederim.
Ee, iki iki.
iki iki.
iki iki.
Golleri?
Ee, ona bir şey diyemem. Kimin atacağını bilemem.
Diyorsun.
Diyorum.
Gel abi.
Ama Göztepe yenebilir. Göztepe yenebilir.
Eyvallah. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Bugün zor maç. iki bir alalım, bizim olsun, yeter olsun.
Kimler atar golleri?
Kimler atar? Defanstan atacağız bugün golleri gibi geliyor.
Eyvallah baba, sağ ol.
Stoperler atacak.
Hocam gel.
Bizim falcımız Ersin Bey burada. Ersin kaç kaç biter?
iki sıfır biter. iki sıfır biter.
Kimler atar golleri?
Romulo bir tanesi Romulo atar.
Ya oğlum gel.
Penaltı olur mu?
Ya Olabilir, olabilir, olabilir.
Penaltı, penaltı olmaz abi, olmaz.
Hayır. Her maçta penaltı olabilir.
Tijanic. İkisini de Tijanic.
Abi Romulo. Hani bir tane, Bir tanesi Tijanic, ötekisi de Romulo atar.
Romulo diyoruz, başka bir şey.
Eyvallah.
Burada nasıl hat-trick oluyor?
Abi sen ne
üç tane gol olacak, hat-trick yapacak ya. Varsa yoksa Göztepe diyoruz.
Kaç kaç? Ya kanka üç sıfır Romulo Cruz hat-trick atar. üç sıfır hat-trick, hat-trick atar Romulo.
Diyorsun.
Evet inşallah.
Sağ ol, teşekkür ederim. Skor.
iki sıfır.
Kimler atar?
Ro Romulo. İkisinde.
Diyorsun. Eyvallah, sağ ol, teşekkür ederim. Selam. Eyvallah.